Bir anomali oyunundayız. Evet, oyun başlamış. Arkadaşlar, yapmamız gereken tek şey olarak insan olarak anomali karakterlerinden kaçmak. Orada Bombombini Gusini var en sevdiğim olarak. Şurada Dogs var. Trenler falan geçiyor, çok güzel. Acayip güzel bir oyun. Atraksiyona girmeyeceğim. Evet, reklam girdi. Ben de bunu bekledim zaten. Böyle şeylerde reklam olması genellikle çok bilindik. <sighs> Evet. Reklamı geçmek için 45 dakikaya ihtiyacımız varmış. Şu anda gidip tekme atasım var arkadaşlar. Burada tekme de atabiliyoruz. Şu tren üstüne atlayabilir miyim? Atlamadım. Kaç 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 kaç. Al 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 al. Arkadaşlar, burada bir sürü oyuncu var burada. Orada Tralalero Tralala'yı mı gördüm yoksa? Orada da biri var. Abi orada da biri var. Tam en heyecanlı yerinde geldik. Hayır. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Burada kimse yok. Burada saklanabilirim. Burada beni kimse göremez. Burada saklanmayacağım. Action benim işim. Allah cezanı. Kaç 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 kaç. O topu vurabiliyoruz. Hayır. Ne? Evet arkadaşlar, reklam izleme challenge. Vurabiliyor muyum? Aa. Aha vurdum. Devirdim lan. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Oo, orada Donald Trump var lan. Donald Trump ne alaka? Arkamda arkamda. Donald Trump'a bir tane tekme koysam acaba ne olur? Arkadaşlar o aha lan Squid Game. Ay, yeşil ışık kırmızı ışık gördüm. Squid Game bebeğini gördüm. Onun yanına gitmem lazım. Bana 3. Sezonla ilgili bir sürü detay vermesini isteyeceğim. Umarım verir. Ananı çok korkunç. Yürü git lan. Oo, çok korkunç. Oo.
Kaç! Kaç! Yürü git lan! Çok korkunç. O saklanma yerleri vardı, doğru. Ama nereye saklanacağım? Arkamda. Arkamda, arkamda, arkamda. Kaç, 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 kaç. Reklam. Kaç, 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 kaç. Kaçırıktı. Bombombini kuzeni mi? En sevdiğim ama şu anda en sevdiğim değil. Lan bıraksana peşimi. Bırak peşimi. Uhu, kaybediyorum challenge. Kaybediyorum çek. Bakalım şimdi yaratıklar kim? Bir tek Tralalero Tralala'yı biliyorum. Efsanevi. Epik. Efsanevi. Bu ne oğlum? Lav haritası. Kesinlikle lav haritası. Arkadaşlar bence siz de oynamalısınız. Bence bayağı iyi oyun. Reklamları saymazsak yani.
Trallallero, trallallà, trallallero, trallallà.
Kaç kaç kaç. Oğlum 2 dakikada adamların önünde başlanılır. Buranın kapısını açılıyor. Açtım. Burada kim var? Aa, saklanma yeri. Gelirlerse saklanırım. Ya da saklanmayacağım. Korkunun ecele faydası yok. Burada mı lan? Kapı kapandı. Evet, şimdi bir daha gidelim.
Trallallero, trallallà.
Lan. Selamünaleyküm. İşte gerçek anomali karakteri budur ya.
Trallallero, trallallà.
Sese bak.
Trallallero, trallallà. Trallallero, trallallà.
Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, arkamdan da gelen var. Arkamdan gelen var. Çek şu kolu, çek.
Oh my god, what's inside? A new imposter mode in which you'll need to survive with other crew members.
Ben az önce kendimi mi öldürdüm?
But be careful, as any of them could be an imposter.
Ne oluyor oğlum? Hayır, ölmüşüm. Lan. Çok değişik yerlere gittik.
You must
Evet, siz de bence oynayın. Reklamları saymazsak çok güzel bir oyun. Bazı saçma ve korkunç karakterleri saymazsak anomali karakterleri de var. Mimler de var. Çok güzel. Bombardino Crocodilo. Petki kim oğlum? Hayatımda ilk kez duyduğum şeyler var. Hangisi acaba daha korkunç? Bence bu. Sabors. Yemin ederim. Oo. Adamlar nerede lan? Oğlum burası çok korkunçmuş harbiden. Fena oğlum. Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Öldüm. Çok korkunç bir şekilde öldüm. Harita güzelmiş. Oraları sizi göremediniz. Oğlum blue falan var lan. Havuza hiç gitmedim. Bu havuza gideceğim. Eğer containers bir daha gelirse bu sefer de onu da şey yapacağım. Lan havuzun içinde miyiz? Arkadaşlar eğer çok fazla beğeni gelirse bu sefer o reklamlı canavar şeyini görmüştüm. Canavar olarak oynayacağım. Arkadaşlar çok fena bir yerde kaldım. Blue orada. Tralalero tralala orada. Donald Trump orada. Abi bu nasıl bir oyun ya? Ne ararsan var. Seç beğen al. Orada biri daha var. Arkamda mı? Nerede oğlum? Yemin ederim ki reklamlardan bıktım. Kapat şunu, bu ne? Oğlum şunu canavar sandım. Oo, buradan üst kata çıkış mı var? Burası neresi oğlum sen? Adam beni nereye getirdi? Kim? Tralalero tralala nerede acaba? Lan kapı.
Trallallà, trallallero, trallallà.
O neydi öyle?
Trallallà, trallallero, trallallà. Trallallero, trallallà, trallallero.
Oğlum. Hayatım gözlerimin önünden kaçtı.
Trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà.
Nerede oğlum bunlar?
Kaç. Kaç, zıpla zıpla. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Saklan.
And we say bye bye.
Yanımdan geçti. Geliyor. Oğlum tam en heyecanlı yeri. Arkadaşlar, çok fazla reklama maruz kaldığınız için ben de reklamları kesmeye karar verdim. Yani artık siz reklamları izlemeyeceksiniz. Sadece ben izleyeceğim. Oğlum gene mi orada Squid Game?
Bye, have a great time.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Okeyim, okeyim. Keşke arkamdan gelenleri falan görebilsem. Geliyor, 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 geliyor. Yanımdan geç, yanımdan geç, yanımdan geç. Dibimde. Nerede bu?
Trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà.
Allah'ım. Allah'ım çok stresli. Bakayım bakayım. Burada. Ben alt kata kaçar baby. Ben alt kata kaçan zi. Allah'ım ki. Bu arada arkadaşlar, buradan sınıf arkadaşlarıma selamımı yolluyorum. Onlar agalar.
Trallallero, trallallà.
Oo, burada bir katliam döndü. Gözümün önünde adam öldürdü.
Trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, trallallero, trallallà.
Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Oğlum 132 saniye hayatta kalmışım ya. Karar verdim. Şu anda buradaki yaratıklardan birine dönüşeceğim. Evet arkadaşlar. Bombardino Krokodilo olacağım. Lan burası yaratık olma şeyi değilmiş. Oğlum oda seçeceğim, ondan sonra şey yapmam lazım. Labirent olsun. Labirent güzeldi. Hah, burada. Şuradan yaratık olmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yaratığım. Gel buraya. Gel lan buraya. Alayınızı yerim lan. Arkadaşlar, videoyu bitirmek zorunda kaldım. Çok kötü şeyler oldu. Videoyu ana ekranda bitireceğim. Evet, ana ekran Fenerbahçeli. Fenerbahçe benim gururum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.